Misafirlerimiz otele giriş yaparken termal kameralarla ısı ölçümünden geçirildi.
Ateşiniz otuz altı yedi.
Sağlık Bakanlığı tarafından onaylı el antiseptiği ve dezenfektanlarla ellerini dezenfekte edebilecekleri platformlar bulunmakta otelimizde.
Pandemi süreciyle birlikte evlere çekildi bütün insanlar. Dolayısıyla konaklama e, sektörü bu işten en çok etkilenen sektörlerden bir tanesi oldu. Yeme içme sektörüyle birlikte. E, otellerimiz boşaldı. Sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada oteller boşaldı. E, pandemi sürecinin yavaş yavaş sona yaklaşmasıyla birlikte e, otellerin tekrar e, açılması e, gündeme geldi. Ve bu süreçte Kültür ve Turizm Bakanlığımıza e, bağlı Türkiye Tanıtım ve Geliştirme Ajansı tarafından Güvenli Turizm Sertifikasyon Programı yürürlüğe konuldu. Ve bu kapsamda bir üçüncü taraf denetim hizmetiyle birlikte otellerimizin ve yeme içme tesislerimizin şimdi tur ve transfer araçları da dahil olmak üzere denetlenmesi söz konusu oldu. Dünyada ilk kez Türkiye'de başladı e, bu program e, ama takip eden diğer ülkelerde oldu. Bildiğim kadarıyla e, Mısır ve Dubai e, devam ettirecek. Arkasından Sri Lanka, Tayvan, Tayland gibi ülkelerde geliyor. Almanya merkezli bir şirketiz. otuz iki ülkede operasyonumuz var. otuz dokuz farklı sektörde hizmet veriyoruz. iki bin dört yılıydı, e, SARS dönemiydi. Dubai'de benzer bir programı yürüttük. E, yaklaşık e, otuz tane otelin e, o zamanki e, HACCP kriterlerine göre denetimlerini gerçekleştirmiştik. E, Dubai Belediyesi tarafından yetkilendirilmiştik o dönemde de. E, bu denetimler gerçekleştirildi. Sonuçta bu denetimlerin amacı müşteriye ya da misafire bir güven telkin etmektir. Bugün de e, çok benzer, hatta artısı olan bir e, kriterle, e, Tanıtma Ajansı'nın e, yürürlüğe koyduğu bir kriterle Türkiye'de otellerin ve yeme içme tesislerinin denetimlerini yapıyoruz. Toplamda altı yüz otel denetlendi bildiğim kadarıyla, yaklaşık altı yüz otel denetlendi. Bunların iki yüz civarında denetimini biz gerçekleştirdik. Kriterler hijyen ve sanitasyon kuralları ağırlıklı kriterler. Artı kovid on dokuz önlemleri bu kriterlerin içinde. kovid on dokuz önlemleri dediğimiz zaten maske, mesafe ve hijyen, sanitasyon kuralları. Mesafe söz konusu olduğu zaman zaten size o bir konfor alanı sağlamakta. Artık uzun havlu kuyrukları olmayacak ya da check-in esnasında resepsiyondaki kuyruklarda mesafeler göreceksiniz. Yemek sırası beklerken yine mesafeler göreceksiniz. Restoranların içinde masaların birbirine en az bir buçuk metre mesafede olduğunu göreceksiniz. Sırt sırta altmış santim mesafede olduğunu göreceksiniz. Bu da misafir için ekstra bir konfor alanı sağlamış olacak. Türkiye çok ciddi, çok hızlı aksiyon aldı bu anlamda. Dünyada biraz önce de dediğim gibi ilk başlatan, bu programı ilk başlatan ülke oldu. Buradan da payını mutlaka alacaktır turizm anlamında. Oteller ve yeme içme tesislerinde, restoranlarda Misafirden önce yapılan bu üçüncü taraf denetimleri ve uygulanan bu sistem e, misafirin e, sağlık açısından rahat etmesi için e, önemli bir e, hizmettir. E, evlerimizde bile bu kadar e, risk analizi e, ya da bu önlemleri e, almamışken işletmelerimizde bu önlemlerin bu şekilde alınıyor olması ve sürdürülebilir bir şekilde devam ettiriliyor olması e, işletmelerimize olan güveni artıracaktır. Biz e, RoyalCert olarak otuz iki ülkede otuz dokuz farklı sektörde bu hizmeti veriyoruz. Üçüncü taraf denetim hizmetini. E, bu konuda da Türkiye'nin e, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın uyguladığı bu program kapsamında da ilgili kriterlere göre e, otel ve yeme içme tesislerimizin denetimlerini gerçekleştiriyoruz ve şuna inanıyoruz. Bu denetimden geçen, bu sertifikası olan işletmelerin e, evlerimizden dahi e, çok daha e, önlemleri alınmış, tedbirleri alınmış işletmeler olduğuna inanıyoruz e, ve bizi görürseniz içiniz rahat olsun diyoruz.
Resepsiyon önünde oluşabilecek e, yığılmaları önleyebilmek için sosyal mesafeyi ifade eden yer stickerlarının bulundurulması gerekiyor. Otel içerisinde ve asansör kullanımlarında kovid on dokuza karşı misafirlerin dikkat etmesi gereken hususları belirten şemaların bulunması gerekmektedir. Gelen müşteriler sertifika üzerinde bulunan Q R kodu okutarak belge içerisindeki detaylara ulaşabiliyorlar.